9. sınıf arkadaşlar merhabalar. 9. sınıflar Peygamberimizin Hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuz için YouTube kanalımız Oz Akademi'ye hoş geldiniz. Küçük hatırlatmalar yaptıktan sonra hızlı bir şekilde videomuza başlayacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanalda farklı derslerinize ait kanalda yazılı videolarımızı bulabilirsiniz. Bunlara ulaşmak için kanal tanıtım videomu izler. Oynatma listelerinde 9. sınıf yazılı sorular oynatma listeme ulaşırsan orada toplu halde bütün derslerine ait yazılı hazırlık videolarımı bulabileceksin. Bunu nasıl bulabileceğini bilmiyorsan kanal tanıtım videomu izleyip öğrenebilirsin. Veya videonun sağ üst köşesindeki i butonu veya videonun sonundaki paylaşacağım oynatma listelerine videonun sonunda ulaşabilirsin. Kanala abone olur, sosyal medya sınıfında arkadaşlarınla paylaşırsan sevinirim dedikten sonra hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci olarak A grubumuzda bize kelime yerleştirme soruları verilmiş. Bakın şurada hemen bunları uygun yerlere yerleştireceğiz. Hemen şöyle çekerek yerleştirelim. Birinci cümlemiz Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları insanlara duyurma, söz tutum ve davranışlarıyla açıklama görevine nokta nokta ya da nokta nokta denir. Şimdi ne denir? Allah'ın gönderdiği vahyi insanlara duyurma görevine peygamberlerin risalet denebilir veya nübüvvet denebilir. Bu ikisini buraya yerleştirebiliriz. Tam tersine de yerleştirebilirsin ama bu iki kelime buraya gelmesi gerekiyor. İkinci cümlemiz nokta nokta Allah'ın ayetlerini yarattığı tüm varlıkları ve olayları düşünüp bunlardan ibret almaya gayret etmektir. Tefekkür, bakın Türkçe'ye de geçmiş, fikir yürütme yani düşünme. Tefekkür şöyle dersek, tefekkür Allah'ın ayetlerini, yarattığı tüm varlıkları ve olayları düşünüp bunlardan ibret almaya gayret etmektir. Üçüncü cümlemiz baktığımız zaman Peygamber Efendimizin soyu Hazreti İsmail vasıtasıyla nokta nokta peygambere dayanmaktadır. Zaten burada Hazreti İsmail dediğin zaman, denildiği zaman senin hemen Hazreti İsmail'in babası olan kimi? Hazreti İbrahim'i hemen tahmin etmen ve buraya yerleştirmen gerekiyordu. Dördüncü cümlemiz nokta nokta risalet öncesi yani peygamberlik öncesi dönemde de sevgili peygamberimizin en yakın arkadaşlarındandı. Kim? Hazreti Ebu Bekir. Son olarak 5. cümlemize baktığımızda 5. cümlemiz bize diyor ki peygamberimiz nokta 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 şehrinde miladi nokta nokta yılında Rebiülevvel ayının 12'sinde dünyaya gelmiştir. Hangi şehirde? Tabii ki Mekke şehrinde. Peygamberimiz Mekke şehrinde Miladi olarak 571 yılında Rebiülevvel ayının 12'sinde dünyaya gelmiştir. Bu şekilde A grubumuzu tamamlayarak B grubumuza geçiyoruz. B grubumuzda solda verilen sözcük gruplarıyla sağ taraftaki cümleleri eşleştiriniz diyor. Burada eşleştirmede verilen şey bütün peygamberlerin ortak özellikleri verilmiş. Bütün peygamberlerde bulunan bazı sıfatlar var ve biz bu sıfatları ne yapıyoruz? Ne diye kodluyoruz? Şöyle yapalım. Fites diye kodluyoruz. Bakın fites. Yani aklında kalsın. F fetanet, I ismet, T tebliğ, E emanet, S sıdk demek. Şimdi sıdk ne demek peki? Bir numara. Bir numarayı nereye? Sıdk doğruluk demek. O zaman biri şöyle doğruluk kutucuğuna işaretledim. 2 emanet. Emanet el emin diyor. Muhammedül Emin diyorlardı hatta Hazreti Muhammed'e. O zaman 2'yi de güvenilir olmak anlamında buraya işaretledim. 3 fetanet. Fetanet akıllı ve zeki olmak demek. Bütün peygamberlerde 3. ortak özellik. Onu da buraya işaretledim. 4 ismet. İsmet günahlardan korunma, korunmuş olma anlamına gelen peygamberlerin <coughs> çok pardon bir diğer sıfatı. 5 tebliğ. Tebliğ Allah'ın bildirdiklerini yani vahyi hiç değiştirmeden insanlara peygamberlerin iletmesi, bildirmesine de biz tebliğ diyoruz. C grubuyla devam ettiğimizde C grubunda bu sefer doğru yanlışlarımız var. Aşağıdaki diyor cümlelerden doğru olanların başına D, yanlışların başına Y yazınız. Bakalım ilk cümlemiz Amine diyor peygamberimizi hasta olduğu için süt anneye vermiştir. Bu yanlış. Şöyle bir açıklama yapalım burada. Peygamberimizin doğmuş olduğu topraklarda, Mekke'de, Arabistan topraklarında o zamanki kültürde yeni doğan çocuklar süt anneye verilirdi. Niçin? Hem biraz daha yayla havasında serin yerde büyüsün, daha sağlıklı büyüsünler. Hem de aynı zamanda Fasih Arapça dediğimiz bozulmamış Arapçayı orada öğrensinler diye süt anneye ne yapılırdı? Verilir idi. İkinci cümlemize baktığımız zaman Allah Resulü Mekke halkının batıl inançlarını ve kötü ahlakını kabul etmiyordu. Bu doğru diyebiliriz. Çünkü Hazreti Muhammed Hanif dini olan, yani Hazreti İbrahim'den kalma din olan Hanifliğe inanıyordu. Ve putlara tapmıyor, onlar için kesilen kurbanlardan yemiyor idi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti İbrahim'in Hanif dinine göre tek olan Allah'a inanmıştı. Az önce bahsettiğim şey bakın burada hemen karşımıza çıktı. O zaman buna da doğru diyoruz. Dördüncü cümlemize bakarsak Mekke halkı doğruluk ve güvenilirliğinden dolayı Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin derlerdi. Buna da doğru diyebiliriz. Resul-i Ekrem'in Hira mağarasına çekilip tefekkür etmesi yani düşünmesi peygamberlik görev için bir hazırlıktı. Buna da doğru diyebiliriz.
D grubumuza geçtiğimizde diyor ki Peygamberimizin Mekke halkı tarafından çok sevilip sayılmasına sebep olan ahlaki özelliklerinden 5'ini yazınız. Şimdi yukarıda mesela ne demiştik? El emin olması, yani güvenilir olması. Güvenilir olması. Hatta şöyle şunu biraz küçültelim olmazsa. Güvenilir olması dedik. İkinci olarak sıdk sıfatı var. Sıdk sıfatı neydi? Doğru olması. Doğru olması. Üçüncü olarak ne diyebiliriz? Adil olması. Peygamberimiz çocukken de adildi. Adil olması. Başka ne diyebiliriz? Merhametli olması. Başka ne diyebiliriz? Yardımsever olması diyebiliriz mesela. Bir başka özellik de ekleyelim. Ne diyelim? Cömert olması mesela. Cömert olması. 6 tane özellik eklemiş olduk. Buradan son olarak F grubumuzdaki şıklı sorularımıza geçtiğimizde aşağıdaki diyor çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Birinci sorumuz aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Eşleştirmelere baktığımız zaman Peygamberimizin hanımı Hazreti Hatice doğru mu? Doğru. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, bu da doğru. Amcası Ebu Talip doğru. Peygamberimizin babası Abdullah, bu da doğru. Peygamberimizin annesi Halime, bakın bu yanlış. Şöyle deseydi peygamberimizin süt annesi, değil mi? Peygamberimizin annesi Amine, fakat süt annesinin ismi de Halime. Bu doğru olur idi. İkinci sorumuza devam edersek diyor ki ben şahıs olarak da aile olarak da insanların en hayırlısıyım. Tirmizi'de geçen menakıb kısmından buyuran peygamberimizin bilinen bir soydan gelmesi neye vesile olmuştur? Peygamberliğinin daha kolay kabul edilmesine, Mekke'nin idaresinin kendisine verilmesine, Kabe'nin onarımından sorumlu olmasına, ticarette ilerleyip zengin olmasına, Kureyş'in lideri olarak seçilmesine. Bu A şıkkı burada peygamberliğinin daha kolay kabul edilmesine, çünkü peygamberimiz belli bir soydan geldiği için insanların onu tanıyıp bilmesi ona inanmalarını daha kolay sağlamıştır. Hemen yanda 7'ye geçersek yukarıda bilgilere göre Kabe hakemliğinde peygamberimizin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? Peygamberimiz risaletten yani peygamberlikten önce Kabe hakemliği yapmıştır. Peygamberimiz mantıklı ve adil bir şekilde problemi çözerek kabileler arasında çıkacak bir savaşı engellemiştir. Şimdi dikkat et, burada ne diyor? Mantıklı ve adil. Özellikle adil kelimesinin altını çizelim.
Burada hangi özelliğinden bahsediyor o zaman? Mazlumları koruyucusu olması, Resul olması ve dini bildirmesi. Bakın B olmaz. Günahsız olması bu da olmaz. Kabe'nin bekçi yapması bu da olmaz. Sağlam bir zekaya sahip olması. Burada mantıklı ile sağlam bir zeka o da olabilir. Mazlumların koruyucusu olması merhamet özelliğini daha çok şey yapıyor. Burada aslında sağlam bir zeka ve adalet duygusu deseydi E şıkkı daha güzel olurdu diye belirtelim ve E şıkkını işaretleyelim. Gelelim sonraki sorularımıza. 8. sorumuzda hemen devam edersek diyor ki aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocukluğu hakkında doğru bir bilgidir? Çocukluk dönemini sadece annesiyle birlikte geçirmiştir. Bakın bu yanlış. Amcasıyla beraber de geçirmiştir. Çünkü annesi vefat etmiştir ve amcasıyla geçirmiştir. Peygamberimizin çocukluğunda fil olayı olmuştur ki Hazreti Muhammed doğmadan bu olay gerçekleşmiştir. Peygamberimiz çocukluğunda çobanlık yapmıştır. Bakın bu doğru. Çocukluğunda babası vefat etmiştir. Doğmadan henüz vefat etmiştir. D de onun için yanlış. Çocukluğunda Hılfül Fudul ittifakına katılmıştır. Hılfül Fudul Erdemliler Cemiyeti demek. Yani haksızlığa uğrayan kişilerin hakkını savunmak için kurulmuş bir cemiyet. Buna Peygamberimiz gençlik yıllarında üye olmuştur. O zaman C şıkkımız doğru diyebiliriz ki Peygamberimiz çocukluğunda çobanlık yapmıştır. 9'da devam ettiğimizde diyor ki aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin nübüvvetten yani peygamberlikten önce yaşadığı bir olay değildir? Peygamberimiz Kabe hakemliği yapması bu nübüvvetten önce, mesela bakın yukarıda geçmişti. Risaletten önce Kabe hakemliği bakın 7. soruda geçmişti. O zaman bu nübüvvetten önce. Kabe'nin tamir edilmesi bir kalsın. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evlenmesi yine bu peygamberlikten öncedir. Peygamberimizin Hılfül Fudul'e katılması yine peygamberliğinden önce gençlik yıllarındadır. Fil olayı zaten Hazreti Muhammed doğmadan önce gerçekleşmiştir. Yani dolayısıyla peygamberliğinden öncedir. Kabe'nin tamir edilmesi peygamberlikten sonra olmuştur diyebiliriz. Hemen yan tarafta 3 ile devam edersek diyor ki yukarıdaki parçada şöyle 3 ile devam edelim. Risalet kelimesinin işaret ettiği görev nedir? Hazreti Peygamber veda hutbesinde sözlerini tamamladıktan sonra dinleyenlere sordu. Ey insanlar, yarın beni sizden soracaklar. Ne dersiniz? Sahabeler hep birden cevap verdiler. Allah'ın risaletini tebliğ ettin, risalet görevini yerine getirdin, bize vasiyet ve nasihatte bulundun diye şehadet ederiz. Şimdi burada Paragrafa göre risalet kelimesi neye işaret etmektedir? Baktığım zaman mazlumların koruculuğu olmaz. Kureyş kabilesinin reisi de olmaz. Allah'ın elçiliği olabilir. Kabe'nin bekçiliği olmaz. Yetimlerin hamili olmaz. Allah'ın elçiliği. Bakın risalet eşittir Allah'ın elçiliği. Diğer ismi de neydi? Nübüvvet. Nübüvvet ve risalet aynı anlamlardadır diyebilirsin. Dördüncü sorumuzda devam edersek dördüncü sorumuz bize diyor ki Peygamberimizin toplum içinde uzlaştırıcı, saygı duyulan ve sorunları çözebilen bir kişiliğe sahip olduğunu gösteren olay hangisidir? Bilinen temiz bir soydan gelişi bu olmaz. Amcasıyla ticarete başlaması olmaz. Hazreti Hatice ile evliliği bu da olmaz. Kabe hakemliği olabilir. Risalet verilişi olmaz. Şimdi Kabe hakemliği eğer anlatıldıysa şöyle bahsedersek Kabe'nin tamiratı sırasında, daha doğrusu tamiratından sonra Hacer-i Esved taşının yerleştirilmesi sırasında bütün kabileler ben yerleştireceğim deyip kavga edecekken birbirine hatta kılıç çekip öldürebilme pozisyonuna gelmişken en son şey demişlerdir: kapıdan ilk giren ne olsun, bize hakemlik yapsın. O ne derse biz onu yapalım. Hazreti Muhammed kapıdan ilk giren kişi olduğunu görünce hatta sevinmişlerdir. Hazreti Muhammed ne yapmıştır? Hırkasını yere sermiş, taşı üzerine koymuş. Bütün hepsini hırkadan tutturmuş, taşı kaldırmış, kendi eliyle taşı yerine koymuştur. Bu sayede bir sulh ortamı, barış ortamı oluşmuştur. Beşinci sorumuzda baktığımız zaman aşağıdaki verilen peygamber sıfatı tanım eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? Emanet peygamberlikte ve diğer konularda güvenilirlik olur. Fetanet sağlam zekaya sahip olmak, bu da doğru. İsmet günahsızlık, manevi ahlaki temizlik, bu da doğru. Sıdk sözde ve davranışta yumuşak huyluluk, bakın bu yanlış. Tebliğ dini hükümleri tüm insanlara bildirmek. Sıdk ne demekti? Doğruluk. <coughs> Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin soyu hakkında söylendiğinde yanlış olur? Hazreti İbrahim soyundan gelir, bu doğru. Peygamberimizin annesi ve babası aynı soydandır, bu da doğru. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'tir, doğru. Amcasının ismi Ebu Bekir'dir, bu bir kalsın. Babası Abdullah'tır. Bakın Ebu Bekir arkadaşıydı, amcası Ebu Talip diyebilirsin. Son olarak 10. sorumuzu yaparsak, yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimiz için söylenemez? Hazreti Hatice ilk vahiy geldiğinde Peygamberimizin ahlakı hakkında şöyle demiştir: Müjdeler olsun, sen sözün doğrusunu söylersin, emaneti gözetirsin, akrabanla ilgilenirsin, güzel ve iyi ahlaklısın. Hiç endişe etme, Yüce Allah seni hiçbir zaman utandırmaz, üzüntüye uğratmaz. Çünkü sen akrabana bakarsın, işini görmekten aciz olanların yükünü taşırsın. Yoksula kimsenin vermediğini verir, kazandırmadığını kazandırırsın, misafirlerini ağırlarsın, uğradıkları musibet ve felaketlerde halka yardım edersin. Şimdi o zaman akrabalarla ilgilenirdi. Doğru söylenebilir yani.
Asabiyetçiydi. Bu bir kalsın. Ahlak güzeldi. Bu da doğru. Emaneti gözetirdi. Bu da doğru. Zor durumda olan insanlara yardım eder. Bu da doğru. Asabiyetçi yani ırkçı veya aynı sadece akrabasıyla ilgilenirdi anlamında bu yanlış. Bütün insanlarla ilgilenirdi. Bu şekilde 9. sınıflar Hazreti Muhammed'in Peygamberimizin hayatı 1. dönem 2. yazılı hazırlık videomuzu tamamlamış olduk. Kanala abone değilsen abone olur. Sosyal medya sınıfında arkadaşınla paylaşırsan sevinirim. Videonun başında dediğim gibi kanalda diğer derslerine ait yine yazılı hazırlık videolarımı bulabilirsin. Geçmiş yıllarda atmış olduğum 9. sınıflara ait 1. dönem 2. yazılı hazırlık videoları hala geçerliliğini devam ettiriyor. Mutlaka onları da izleyip yazılılarına gidersen senin için faydalı olacaktır. Kendine iyi bak. Derslerinde, hayatında başarılar. Selametle kal.